Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki Yüce Mevla en doğrusunu söyledi. Kıymetli dostlar, merhabalar hepinize. Bugünkü kısa sureler meal dersimizde Kur'an'ın en kısa suresini ele alacağız. En kısa suresinin meal çerçevesinde üzerinde duracağız. Bu sure bildiğiniz gibi Kevser suresi. Mekke'de inen bir sure, hatta Mekke'nin ilk dönemlerinde inen bir sure. Kur'an'ın ilk dönemlerde inen bu suresi o dönemdeki olaylarla çok yakından alakalı. Bu surede Cenab-ı Hak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği hayrı, bereketi, bolluğu ifade ediyor ve Peygamberimizin aynı zamanda bütün insanlığın gönlünde taht kurduğunu, taht kuracağını ifade ediyor. Bunun mukabilinden de hem Peygamberimizden hem de müminlerden bu büyük nimet karşısında Cenab-ı Hakk'a teşekkürün ifadesi olan namaz ve kurban kesmeyi Cenab-ı Hak emrediyor. 3 ayet kısa kısa üzerinde durmaya çalışalım. Kevser suresi, Kevser kelimesi Arapça lügatlerde çokluk anlamına geliyor. Pek çok anlamına geliyor. Gayet çok anlamına geliyor. Hayır, çok fazla hayır, bereket gibi kelime anlamı itibariyle anlamlara geliyor. Bu kelimenin elbette arka planında, yani bu kavramın ifade etmiş olduğu anlamlarla bu saymış olduğumuz anlamların yakın bir alakası, bir ilişkisi var. Birinci ayette işte bu husus ele alınıyor, ne olduğu ifade ediliyor. İsmini de sure zaten birinci ayetin son kelimesi olan Kevser kelimesinden alıyor. İnna a'taynake el kevsera. İnna a'taynake, ey Muhammed, ey şanı yüce Muhammed, gerçekten biz sana hayrı verdik, Kevser'i verdik, Kevser'i verdik. Kelime anlamı itibariyle Kevser kelimesini kullanıyor. Kevser ne?
Tefsir kitaplarında genellikle kısa kısa bu Kevser'in yukarıda ifade etmiş olduğum anlamlarla çok yakın bir ilişkisini de dikkate alarak ve aynı zamanda konuyla ilgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini de sahih rivayetlerde bize ifade edilen hadislerini de dikkate aldığımızda Kevser'in aşağı yukarı şu anlamlara geldiğini görüyoruz. Bir de şunu ifade etmiş olayım geçmeden, surenin daha iyi oturması için anlamının ve kısaca mealinin geldiği ortam Müslümanların sayı itibariyle az olduğu, müşriklerin, Mekke müşriklerinin zalimane ve gaddarane karşılık verdikleri, işkenceler yaptıkları, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a değişik hakaretlerde bulundukları ve bu esnada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlatlarından Kasım'ın da vefat etmesiyle Peygamberimizin üzüntüsü, müminlerin karşı karşıya kalmış oldukları bu durum oldukça sıkıntılı olduğu için ve müşrikler de adeta gemi azıya aldıkları için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaretlerde bulunuyorlar. Bir de oğlu vefat edince şöyle diyorlardı: işte Muhammed'in zaten oğlu da erkek evladı da kalmadı. Nesli kendisi ölünce yarın her şey kesilip bitecek. Şimdilik o konuşuyor. Dolayısıyla nesli de kesik olacak. İşte bu ortamda Kur'an hem peygamberimize başta hem de Müslümanlara çok fazla hayırlar verdiğini, hem bu dünyada hem de ahirette bu hayırların çok fazla olduğunu, gerçekten bol bol olduğunu hatırlatma sadedinde işte biz sana gerçekten Kevser'i verdik diyor Cenab-ı Hak. İnna a'tayna, Cenab-ı Hak bazen Kur'an'da biz kullanır, bazen de ben kullanır. İkisinde de kendi bulunmuş olduğu bu ay, bu kelimenin geçmiş olduğu kontekste göre farklı incelikleri vardır, nükteleri vardır. Fakat burada inna a'tayna derken azameti ifade ediyor. Biz ulu olan Allah, ben ulu olan Allah, her şeyi elinde bulunduran Allah, her şeye gücü, kuvveti ve kudreti yeten Allah sana Kevser'i verdi. Peki Kevser ne? Kevser de öncelikle hadislerde de ifade edildiğinden dolayı, çünkü biz Kur'an'ı anlarken, Kur'an'daki bir kavrama anlam verirken öncelikle evet müracaat edeceğimiz Kur'an'ın kendi içerisindeki iç dünyası, iç bağlantıları, ama aynı zamanda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu Kur'an'da geçen ayetlerle ve kavramlarla ilgili beyanları. İşte Kevser dediğimizde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kütüb-i Sitte dediğimiz sağlam kaynaklarda geçen, mesela Buhari Müslim'de geçen bir hadislerinde buyururlar ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah bana cennette bir nehir verdi ki bu nehirin adı Kevser'dir. Veya Kevser Rabbimin cennette bana vaat ettiği, vermeyi vaat etmiş olduğu bir nehirdir, bir sudur, bir akarsudur diye ifade ediyor. Yine başka bir hadislerinde bizim için de çok son derece üzüntü verici, aynı zamanda bizi endişeye sevk eden bir beyanlarında da yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Kevser'in nehir olduğunu ve bu nehirin de bir su akıntısı olduğunu, ümmetinin kıyamet gününde ondan içeceklerini, ondan içtikleri zaman kana kana doyacaklarını ve benzeri bir lezzeti başka hiçbir yerde bulamayacakları, hatta oranın, bu nehirin, bu Kevser'in bardaklarının, altının farklı farklı şekillerde hadislerde mükemmel tasvirleri var. İşte Peygamberimiz bu tasvirlerden, bu Kevser'le ilgili haber verdiği şeylerden bir tanesinde der ki, kıyamet gününde benim ümmetim Kevser'den içeceklerdir. Fakat ümmetimin arasında bazı kimseler de içmeye çalışacaklardır. Fakat develerin sudan uzaklaştırıldığı gibi, kovulduğu gibi onlar da, o ümmetimden bazıları da bu havuzun başında, bu Kevser'den kovulurlar. Ben baktığımda onları ümmetim zannederim. Çünkü la ilahe illallah demişler belki, şehadet getirmişler belki, Muhammedun Resulullah demişler belki. Onun için ben onları ümmetim olarak kabul ederdim. Ey Allah'ım, bunlar benim ümmetim dediğimde Cenab-ı Hakk'ın çok acı veya meleklerin çok acı bir cevabı olur peygamberimize. Derler ki bilmezsin ey Muhammed sen, onlar senden sonra, asırlar sonra, zaman geçtikten sonra, sen ayrıldıktan sonra neler yaptılar neler. Emanet olarak bıraktığın Kur'an'a sahip çıkmadılar. Emanet olarak sahip bırakmış olduğun o Kur'an'ın açıklaması olan sünnetine, senin o güzel ahlakına, Kur'an'ın ifade etmiş olduğu güzel ahlak ilkelerine uymadılar. Hak'tan ayrıldılar, hukuktan ayrıldılar. İdeal bir ümmet olma niteliklerini tamamen kaybettiler. Dini tepe tepe kullandılar. Senin adını tepe tepe kullandılar ve onlar senden değildir diye ümmeti dediği o insanları havuzdan uzaklaştırırlar, nehirden, Kevser'den diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kevser'in yani hayrı kesir, içerisinde pek çok bereketin, bolluğun olduğu, çünkü Peygamberimizi teselli ediyor. Müşrikler sana kökü kesik diyorlar, ebter diyorlar ama biz ey peygamber hiç endişe etmene gerek yok, sıkıntı çekmene gerek yok, tasalanmana gerek yok. Biz sana içinde pek çok hayrın bulunmuş olduğu Kevser'i verdik. O Kevser'in bir manası da aynı zamanda peygamberlik şerefi.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilen nübüvvet, evet aynı zamanda hayrın, pek çok hayrın içerisinde bulunduğu, dünyadaki bütün her şeyi biriktirsen o peygamberlik, nübüvvet Kevser'i yanında, değeri yanında hiçbir şey bir anlam ifade etmediği bu peygamberlik şerefini sana vermiş olduk. Aynı zamanda bu peygamberlik şerefinin içerisinde sen son peygambersin. Senin dilin aynı zamanda kıyamete kadar geçerli olacak. Sen aynı zamanda iki alemin de peygamberisin. Yani hem dünyada insanların hem de insanların görmedikleri ama bir vaka olarak var olan cinlerin peygamberisin. Yani sekaleyn dediğimiz iki aleme gelen bir peygambersin. Ve aynı zamanda peygamberlerden ta sen gelmeden önce Adem'den, Hazreti Adem'den itibaren söz alınmış sana uymaları, seni ümmetlerine tavsiye etmeleri noktasında diye Kevser'den bir maksadın da işte bu peygamberlik, nübüvvet şerefi olduğunu ifade edebiliriz. Nitekim evet bu öyle bir şereftir ki, yani peygamberimizin nübüvveti, peygamber olması. Çünkü peygamberlik insanların kendi kazançlarıyla, iradeleriyle elde edecekleri, kespleriyle elde edecekleri bir makam değil. O Allah'ın vermiş olduğu bir makam olduğu için ve nübüvvet gibi yüksek bir derece olduğundan dolayı önemli bir makam ve benzersiz bir nimet. Peygamberlerin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanmaları ve ümmetlerinden söz almaları noktasında Allah bütün peygamberlerden peygamberimize inanmaları noktasında aynı zamanda söz alıyor ki hiçbir şey olmasa nübüvvetin hayrı olarak o yeter. 124 bin mi? 224 bin mi? 24 bin mi? Ne kadar peygamber varsa Allah o peygamberlerden şayet Muhammed Aleyhisselatu Vesselam gelecek olursa sizi tasdik eden, size verdiğim, kendisine verdiğim kitapta sizin getirmiş olduğunuz dinin prensiplerini haber veren, musaddik olan o peygamber geldiğinde ona inanacak mısınız diye söylediklerinde Cenab-ı Hak bütün peygamberlere onlar letu'minunne bihi ve letensurunnehu, yani ona iman edecek ve yardımcı olacaksınız dediklerinde Cenab-ı Hak dediğinde kâle e akrartum, onlar da onlara dedi ki siz bu noktada kararınız tamam mı? Kabul ediyor musunuz? Ve ahadtum ala zalikum ısri, Ve bu noktada bu ağır yükü, yani bu görevi, bu vazifeyi, bu inanma hususunu üzerinize alıyor musunuz dediklerinde kalu, peygamberler diyorlar, akrarna, evet biz onun peygamber olduğunu ve aynı zamanda inanılması gerekli olan bir nebi olduğuna inandık, ikrar ettik bunu dediklerinde Cenab-ı Hak da kâle feşhedû ve ene ma'akum mineşşahidin. Ali İmran'ın 81. ayetinde. Yani şahit olun, söz verdiniz, ben de şahitlerle beraber, yani sizinle beraber şahitlerdenim. Şimdi hiçbir şey olmasa Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili ta önceki dönemlerde peygamberlerden peygamberimizin geleceğine dair ve geldiğinde ümmetlerinin onu kabul etmesine dair söz almış olması bile ne kadar büyük bir hayır olduğunu ifade etmesi açısından aynı zamanda yeter. Yine burada Kevser'den maksat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi ümmetinden olan gerçek alimleri de kabul edebiliriz. Çünkü onlar da hayrı kesirdir. Nasıl Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'da biz Kur'an'ı görüyorsak, ulemada da gerçek alimlerde, peygamberin hayatını kendisine hayat kılmış alimlerde de biz aynı zamanda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırlarız. Allah'ı hatırlarız. Her asırda, her dönemde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden olan pek çok alim aynı zamanda Peygamberimizi anlatmış, onu tanıtmış, Rabb'i tanıtmış ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetini tasdike yönelik hayat tarzı ortaya koymuşlardır ki ümmetimin alimleri de olabilir. Yine ümmetinin çokluğu da olabilir. Yani ey şanı yüce Nebi, hiç merak etmene gerek yok, tasalanmana gerek yok. Onlar sana müşrikler senin kökün kesiktir deseler de merak etme, sana öyle ümmet nasip edeceğiz ki kıyamete kadar gelecek süre içerisinde senin ümmetin çok olacak, fazla olacak, bol olacak diye bu anlamı da anlayabiliriz. Fesalli li rabbike venhar. Şimdi ikinci ayet. Bu kadar hayır verdik ey peygamber sana. Kevser'in olduğu, ulemanın olduğu, ümmetinin alimlerinin olduğu, ümmetinin çokluğu olduğu, cennetteki o Kevser'i olarak kabul ettiğinizde onu bütün bunları kattığınızda bunun karşılığında bir şükür gerekir. Nimetler, bütün nimetler şükrü gerektirir. Size bir çay ikram eden insana karşı bile teşekkür ederim dersiniz. Kaleminiz yere düştüğünde kalemi alıp size verdiğinde teşekkür ederim dersiniz. Elinizi tutup da bir yerden bir yere götürdüğü zaman yaşlı bir insanın, o insan size teşekkür ederim der. Neden? Çünkü bir iyilik yapmışsınızdır. Ortaya güzel bir davranış koymuşsunuzdur. O insan için de faydalı olan Ve siz de nankör olmamak için, kaba olmamak için ona teşekkür edersiniz. Şimdi bu teşekkürlerin yanında, bu güzelliklerin, hediyelerin, nimetlerin yanında peygambere, Cenab-ı Hakk'ın dolayısıyla ümmeti Muhammed'e vermiş olduğu nimetler elbette teşekkürü, şükrü gerektirir. İşte ikinci ayette fasalli li rabbike venhar. Ey şanı yüce Nebi, sana verilen bu kadar nimetten dolayı, bu hayrı kesiri ifade eden Kevser'den dolayı sen Rabbin için namaz kıl ve aynı zamanda venhar, aynı zamanda kurban kes. Nimetler şükrü gerektirir demiştik. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde nimetler karşısında müminlerin şükretmesi gerektiği, şükrettiğimizde, teşekkür ettiğimizde Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği nimetleri, güzellikleri artıracağını, tam tersine nankörlük ettiğimizde, görmezden geldiğimizde Cenab-ı Hakk'ın bize bahşetmiş olduğu hem de karşılıksız hiçbir şey almadan bahşetmiş olduğu bu kadar sayısız nimet karşısında nankörlük ettiğimizde, görmezlikten geldiğimizde, azımsadığımızda ise vermiş olduğu nimetleri alacağını, kısacağını ifade ediyor farklı ayetler. Dolayısıyla fesalli li rabbike venhar ikisi de işte bu nimetlere karşı teşekkürü ifade ediyor. Biri bedeni teşekkürü, yani Cenab-ı Hak bize sağlam bir beden vermiş, konuşabileceğimiz bir ağız vermiş, duyabileceğimiz kulaklar vermiş, görebileceğimiz gözler vermiş. Hepsinden de öte duyduğumuz, gördüğümüz şeyleri sentez, analiz yapabileceğimiz, bir takım neticeler çıkarabileceğimiz, faydamızı, zararımızı ortaya koyabileceğimiz aklımızı vermiş. İşte bütün bunlara karşı namaz ibadetiyle bedene karşı, bedenin ortaya koymuş olduğu şeylere karşı bir teşekkür etmiş oluyoruz. Namaz da aslında bütün teşekkürleri, yani beden Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu beden nimetinin teşekkürlerini içerisinde toplayan, cem eden bir ibadet. Ayakta duruyoruz, oturuyoruz, ellerimizi kaldırıyoruz, konuşuyoruz, kıraat var burada, eğiliyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz, çok rahat hareket ediyoruz. Neredeyse vücudumuzdaki adeta aklediyoruz, düşünüyoruz okuduklarımızı. Cenab-ı Hakk'ın beden olarak bize vermiş olduğu bütün aslında namazda bunların teşekkürünü ifade etmiş oluyoruz. Ayakta dururken ey Rabbim şayet ayakta durma gücünü vermeseydin ayakta duramazdım. Ellerimizi kaldırdığımızda ellerime kaldırma gücünü vermeseydin yapamazdım.
Okuduğumuzda Allah'ım dilimi ağzımı mühürlü yapsaydın konuşma imkanım olmazdı Allah'ım şükrediyorum sana diyerek namazın bütün hal ve hareketlerinde aslında Cenab-ı Hakk'a karşı olan teşekkürümüzü ifade etmiş oluyoruz. Ama sadece bu mu? Bir de kazandığımız, ortaya koyduğumuz, biriktirdiğimiz, para dediğimiz, servet dediğimiz, mal dediğimiz şeyler var. Onun teşekkürü de işte zekatla veyahut da Cenab-ı Hakk'ın bize etlerini, sütlerini, derilerini, aynı zamanda süs eşyası olarak kullanmış olduğumuz hayvanlardan sadece bir cinsinden kurban kesmek suretiyle bir de yediğimiz, içtiğimiz, zevk aldığımız, lezzet aldığımız etler karşısında Cenab-ı Hakk'a bir de bu yönüyle teşekkür etmek suretiyle fasalli li rabbike venhar, Rabbin için namaz kıl ve aynı zamanda kurban kes. Bilindiği üzere ilk dönem ayetleri sure kesin olarak ama henüz o gün 5 vakit namaz yok. Ta Miraç'ta, yani hicrete yakın bir dönemde farz oldu. Kurban da yok Mekke'de. Bildiğimiz anlamda kurban yok. Ta Medine'nin ikinci yıllarına doğru Peygamberimiz bildiğimiz anlamda kurban günü kurbanı kesiyor. Mekke'den itibaren Kur'an'da Allah peygamberine kurban kesmeyi ve namaz kılmayı aynı zamanda emrediyor. Evet, 5 vakit namaz olmasa bile Müslümanlar ta ilk dönemden itibaren Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail'in öğretmesiyle namaz kılıyorlardı. Ve aynı zamanda Mekke'de kurban da vardı ama bizim şu anda kestiğimiz şekliyle değildi. Mekkeli müşrikler putlarına kurban keserlerdi. Allah aynı zamanda namazları da vardı Mekkeli müşriklerin ama el çırparlardı namazda ve ıslık çalarlardı. İşte onların bu yanlış hareketleri karşısında aynı zamanda Cenab-ı Hak Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve ümmetine onlar namazı yanlış kılıyorlar. Onlar putlarına namaz kılıyorlar ve o namaz namaz değil. Siz doğru namazı kılın. Onlar kurban kesiyorlar ama putlarına kesiyorlar. Siz Rabbinize kesin demek suretiyle mutlak manada o gün henüz sınırları tam çizilmemiş olsa bile son şekliyle hem kurban hem de namaz aynı zamanda peygamberimize emrediliyor. Li Rabbike, burada o kelime de önemli. Fesalli li Rabbike, Rabbin için namaz kıl. Rab kelimesini kullanıyor. Cenab-ı Hakk'ın 1001 esması var. Kur'an'da ifade edilen yine pek çok esması var. Hadislerde rivayet edilen, bildirilen Cenab-ı Hakk'ın esması var. Ama burada özellikle Rab kelimesi kullanılıyor. Fesalli li Rabbike. Niçin?
Bir şükür burada, şükrediyorsun kime? Rabbine. Rab ne? Terbiye eden, yetiştiren, bütün ihtiyaçlarını karşılayan, ne varsa ihtiyaç olarak her şeyi bol bol veren, mürebbi de bu anlama geliyor. İnsanı terbiye eden, insana bakan, insanın bakım görümünü yapan mürebbiye de buradan geliyor. İşte seni terbiye eden, seni yetiştiren, seni yoktan var eden, bir bebekken aynı zamanda annenin sütünü en güzel bir şekilde sana ayarlayan, anne karnında en güzel ortamı sana aynı zamanda hazırlayan, dünyaya geldikten sonra iyi bir ortam sana hazırlayan, mükemmel bir beden veren, işte bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın Rab olduğunu, bütün ihtiyaçları karşıladığını ifade ediyor. İşte böyle bir Rabbe karşı nankörlük mü etmen gerekir? Cenab-ı Hakk'ın verdiği akılla elde etmiş olduğun mala mülke karşı bir kurban kesmemek suretiyle nankörlük mü yapman gerekir diye Rab ismiyle bu anlam arasında da yakın bir irtibatı görüyoruz. Fesalli li rabbike aynı zamanda buradaki namazdan maksat farz namazlar, bütün müminler için kıyamete kadar gelecek olan, yine nafile namazlar olabilir. Namazların, farz namazların öncesinde sonrasında kıldığımız bayram namazı olabilir. Müzdelife'de kılınan hac mevsiminde yine sabah namazı olabilir. Bütün bunlar fesalli kelimesinin içerisinde aynı zamanda mevcut. Son ayet, 3. ayet, İnne şani eke huvel ebter. Doğrusu asıl seni kötüleyen, seni kınayan, sana köksüz diyen, haşa ebter diyenin kendisidir köksüz ve ebter. O müşrikler sana ebter demişlerdi, köksüz demişlerdi. Yok olunca her şey biter tükenir demişlerdi. Halbuki işte onlar öldüler. Kökleri kalmadı, nesilleri kalmadı. İnsanlar onları lanetle yad ediyorlar. Hiç kimse Ebu Cehil olmak istemiyor. Hiç kimse Ebu Leheb olmak istemiyor. Hiç kimse Velid bin Mughire olmak istemiyor. Hiç kimse Ahnes bin Şerik olmak istemiyor. Tam tersine herkes nefretle alakalı bir örnek verecekleri zaman, kötü insan tipolojisini örnek olarak verdikleri zaman Ebu Cehilleri, Ebu Leheb'leri, Ümmü Cemil'leri veriyorlar. Ama sana gelince senin kökün asla kurumuş değil. Kökün asla ebter değil. Sana o kadar ümmet olarak onun gerçek evlatlardan çok daha sana sahip çıkan ümmetler verdik. Aynı zamanda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, evet erkekten gelen torunları nesli olmasa da ama Hazreti Fatıma'dan dolayı onunla Hazreti Ali ile evlenmesi, ondan Hazreti Hasan ve Hüseyin, ondan Ehli Beyt dediğimiz aynı zamanda Şerefli insanların gelmiş olması, seyitlerin ve şeriflerin gelmiş olması bunu da ifade edebilir ama genel anlamda senin asıl kökü kuru olan sana bunu diyenlerdir. Senin asla kökün kurumayacaktır, devam edecektir, asla adın unutulmayacaktır diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle bir müjdeyi de vermiş oluyor ve biz de günümüzde bu müjdenin aynen vakı olduğunu bu dünyaya yönelik yönüyle bizatihi görmüş oluyoruz. Dolayısıyla kıymetli dostlar, bu oldukça kısa olan Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi ki aynı zamanda bunun şöyle bir özelliği de var bildiğiniz gibi. Müşrikler Kur'an'ın haşa bir insan sözü olduğunu iddia etmişlerdi. Kur'an da onlara meydan okumuştu. Cenab-ı Hak önce bir kitap, sonra 10 sure, sonra da en kısa bir surenin benzerini getirin demişti. İşte o en kısa sure Kevser suresi. Müşrikler, edebiyatçılar, hatipler, belaatçılar, yazı yazmasını iyi bilen insanlar ta o günden günümüze kadar uğraşmışlardır. Asla Kevser suresinin bile bu muhtevada şu kısaca meal çerçevesinde üzerinde durmuş olduğum bu çerçevede güzelliğe ait bir söz dizimini, 3 tane cümleyi bir araya getirememişlerdir. Dolayısıyla Kur'an'ın mucize olarak, yani eşini ve benzerini getirme noktasında meydan okumuş olduğu sure, en kısa sure de aynı zamanda bu. Kıymetli dostlar, Mevla bizleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kevser'inin başında o Kevser'den kana kana su içen insanlardan eylesin. Hakkıyla Rabbine namaz kılan, hakkıyla Rabbine aynı zamanda malından, mülkünden vermesi gerekli olan hayırı, güzellikleri, kurban kesmeyi Cenab-ı Hak sizlere nasip etsin. Mevla bizleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bunlar da benim ümmetimdendi dediği, fakat Cenab-ı Hakk'ın onlar senin ümmetinden değildi, bozdular senin dinini, dinin adına yola çıktılar ama her şeyi altını üstüne getirdiler diyeceği cennetteki o Kevser'den, havuzdan kovulan insanlardan bizleri eylemesin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Yeni bir derste, yeni bir kısa sureler meal sohbetinde buluşmak üzere. Hepinize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.